Selam arkadaşlarım. Ben yine kargo açıyorum ve sabahtan beri sizlere hiç kamerayı açamadım. En son sizlerle bir kahve içmiştik diye hatırlıyorum. Böyle sessiz sedasız açtım ama doğayla günler o kadar hızlı ve aksiyonlu geçiyor ki size anlatamam. Bugün de böyle yine koşuşturma içerisindeydik. Şimdi artık uyandı. Akşam üzeri babasının gelme saatleri. O da bu saatlerde uyanıyor ve e, saat ona on bire kadar bizle oturup tekrar gece uykusuna geçiyor. Şimdi uyandı o da. Yanıma aldım salona. O sırada kargolarım geldi. Biz bu ay Amazon'dan bayağı bir şey almışız. Ee, yine çok böyle bakımsız bir şekilde çıktım karşınıza, kusura bakmayın ama ev hali, yani evin içerisinde makyaj falan şu ara yapamam. Zaten Doğa sürekli e, yüzünü yüzüme sürüyor. Yani böyle hep bir bitişik halde olduğumuz için e, ona bir şey değmesin diye ben de çok fazla bir şey sürmemeye gayret gösteriyorum yüzüme. Neyse. İşin özü şu, kargoları bir açalım. Ben de yorgunum aslına bakarsanız. Uyudum Doğa öğlen uyurken, tam böyle bir yat yatarken yarım saat kırk dakika olmadan Doğa uyandı yine. Beslenmek istedi.
O yüzden böyle bizim uykular malumunuz çok böyle derin olamıyor. Buradan da ne aldım hatırlamıyorum açıkçası. Devam sütü. Daha başlamadık bunlara bu arada. Ama doktorumuz yoğun bakımdan çıkarken bize bir liste verdi. Sırasıyla hangi kilo aralığında ne kullanması gerektiğini. Prematüre bir bebek olduğu için de sürekli bir takviye ihtiyacı olacak hızlı kilo alabilmesi için. Şu an için Eoprotein diye bir şey kullanıyoruz. Anne sütü kullandığı için anne sütü güçlendirici oluyormuş Eoprotein. Bütün sütlerine onu karıştırıyoruz. İçtiği bütün sütü. Onun dışında herhangi bir takviye kullanmıyor. Çok şükür şu an sütüm ona yetiyor zaten. Ee, daha sonrasında yine bu Aptamil'in e, Prematil diye bir ürünü var. Birkaç güne ona başlayacağız. O da anne sütünün yanında ekstradan suyla karıştırılarak verilen bir takviyeymiş. Onu da belli bir kilo aralığında kullanacak. üç buçuk dört kilodan sonra da doktorumuz e, bu ürünü söyledi. Bunu kullanmamız gerektiğini söyledi. Şu an için ben bilmiyorum, bakarım anne sütü yeterli olur diye düşünüyorum ama bu tarz şeylere de asla karşı değilim gerekiyorsa kullanılması. Çünkü bunların içerisinde de çok fazla çocuğa vitamin ve mineral sağlayacak şey olduğu için yani anne sütünü anne sütü kadar değerli olduğunu düşünüyorum bunların da. Ondan dolayı kesinlikle vermem gibi bir durum söz konusu değil. Hani o şekilde düşünmüyorum. Neyse, işin özü alacaktık zaten. Doğan internetten bir tane sipariş vermiş. Şimdi şuna bir bakayım. Bunda ne varmış? Bütün gün evdeydik yani o yüzden zaten kamerayı açmadım. Bir de dediğim gibi Doğa uyuduğu zaman ben de uyumaya çalışıyorum. Çünkü gecesi belli olmuyor. En azından diyorum ki gündüzden o uyku açığını kapatayım. Temizleyiciler. Bulaşık makinesi temizleyicisi aldım. Finish'in. Şöyle bir tane de bunun içinde de iki tane var zaten. Omo'nun çamaşır makinesi temizleyicisi aldım. Şöyle göstereyim. Bayağıdır temizlemiyordum. En azından temizlerim dedim. Bunları da bir kaldırayım. Şuraları da bir toparlayayım. Sonrasında artık bir şeyler yaptığım zaman açacağım kamerayı. Çünkü boş beleş bir şeyler çekmek <laughs> istemiyorum arkadaşlarım. Çektiğim şey değerli olsun istiyorum. Öyle yani. Eğer seviyorsanız çekerim ama sıkıntı yok. Ev halleri. Bizim ev halimiz bu. Günaydın arkadaşlarım. Biz şimdi şöylece hazırlandık ailece. Şu sizi de şuraya koyayım hemen. Çünkü çıkacağız zaten birazdan. Doğayı duyuyorsunuz. Tamam anneciğim. Şöyle dünden kek yapmıştım. Onu aldım. Çünkü Duygu'ya gidiyoruz. Kahvaltıya. Gerçi saat on iki olmak üzere ama hazırlandık ve hızlıca çıkıyoruz. Evde sizlerle konuşamadık arkadaşlarım alelacele çıkmaktan. Biz hazırlandık, çıktık. Duygu'ya geçiyoruz. Doğa kırk uçuruyor artık yavaş yavaş böyle bir yerlere götürüyoruz onu. Yumurta toplamaya gidecek benim miniğim. Burada uyuyor o da. Hararetli bir gece geçirdik. Dün söylemiştim size bütün gün uyuyor. İşte gece kesin beni biraz yoracak diye. Saat dört civarı falan uyandık. Altı buçuk gibi falan yattık.
Ondan dolayı böyle biraz yorgunum ama uyumuşuz. Ondan sonra altı buçuktan sonra saat ona kadar uyumuşuz hepimiz. Çok da güzel oldu. Şimdi saat böyle on ikiye geliyor. Biraz geç kaldık arkadaşım ama olsun, yapacak bir şey yok. Kahvaltıya gidiyoruz. Bu şekilde günümüz geçsin bakalım.
Mavi. Sen hiç mavi yumurta gördün mü? Ha? Gördün mü aşkım? Görmedin mi? Göstereceğim ben sana. Göstereceğim. Anne yiyecek yumurtayı, sana gelecek yumurtalar. Sütle birlikte. Evet. Nereden geliyor?
Rahat bırakın beni diyor ya. Bu ne ya? Çocuk muhabbeti yapıyorsunuz diyor.
Doğan büyük de içer.
Ben de vallahi büyükle içerim.
Şuradan çıkar.
İşte onlar geldi de akşam. Dün son dakika aradılar. Biz sofradaydık.
Hı.
Doğan'ın servis ablası vardı okul yap, işi yaparken. Hani müsait misiniz bu akşam bebeği hani görmeye gelelim falan diye. Biz müsaittik, gelin dedik. Hemen iki dakikada kek. O zaman onları al. Şuraya ben koyayım.
Sehpanın da yok yok.
Böyle son dakika misafirim geldi. Misafir geleceği için hemen kalktım, iki dakikada böyle bir kek çırptım. Tabii o fazla kalmıştı. Şimdi bugün Duygu'ya getirdim. Ben birazdan yiyeceğim.
Yani. Yeter.
Doğan'a üçü ver, üçü de içer. Size şu miniyi hiç göstermedim. Biz geldik. Teyzesine gelir gelmez uyudu. Uykulu geldi zaten kuzum. Biraz önce onu besledim. Üstüne kustu. Hemen içine bir tane bez geçirdik. Ağız mendillerinden üstüne sinmesin diye. Uyuyor şimdi burada. Kelebeğim. Uyanınca üstünü değiştireceğim. Taytını da ters giydirmişim. Aceleyle altını değiştirirken. Annesinin kuzusu. Uy, miniğim benim.
Ellemeyin kız beni. Kusmuklu prensesim benim.
Al hayatım, gece yaparız onu. Arkadaşlarım selam. Az önce çay yaptım geldim. Bugün böyle çok kamerayı açıp konuşamadım sizlerle. Biz e, Duygu'ya gittik biliyorsunuz ki. Yumurtalarımızı aldık geldik. Oraya çok geç gittiğimiz için kalkmamız da geç oldu. E ondan sonra da zaten eve geldik. Doğayla ilgilendik. Altını değiştirdik. Üstünü falan değiştirdik derken Ee, saat oldu beş buçuk, yani başka da hiçbir şey yapmayacağız. Şimdi Doğan bir markete çıktı. Ben de o sırada kendime bir çay yaptım. Anne çayı. Onu içtim. Aa, süt falan sağdım. Bu şekilde geçti. Minik kızım da burada <laughs> beslendikten sonra uykusunu yapıyor. Yalnız size bir şey soracağım. Eğer beni takip eden annelerim var ise aranızdan. Doğayı besledikten sonra hemen yatırmıyorum yatağına. Ya da bu reflü yatağına yatırıyoruz ama o da belli bir zaman sonrasında, yani bir on dakikalık süre sonrasında oluyor. İşte gazını falan da çıkartıyoruz. Ama ne olursa olsun bu çocuk kusuyor. Ve hani e, hemşiremize de söyledik. Hemşire dedi ki böyle peynir kıvamında kusuyorsa doymuştur ve fazlasını atıyordur. Ama biz bu çocuğa süt vermeyince de kızılca kıyamet kopuyor. Ne yapmam lazım? Hani yaşayanlarınız var mı aranızda? Mu- muhakkak vardır zaten. Bütün çocuklar eminim ki böyledir ama nasıl siz bununla başa çıkabiliyorsunuz? Bunu nasıl yönetebiliyorsunuz? Ee, eğer aşağıya yorum olarak yazarsanız ben de hani ona göre bir şeyler yapayım. Çünkü üzülüyorum kustuğunda da, üstünü başını değiştiriyorum, tekrar kusuyor. Artık bıraktım yani, yatıyor o şekilde hani. <laughs> Kusmuyla yatıyor çocuk. Şimdi böyle Doğan markete gitti bir şeyler almaya. Pizza falan yiyelim dedik. Çünkü siz biliyorsunuz ki ve benim videolarımdadır bu rutindir ki hafta sonları genelde biz böyle pizza falan yapar yeriz. Ya da işte ıvır zıvır hamburger tarzı şeyler yapar yeriz. Ev yemeği çok pişirmeyiz hafta sonları. Pizza almaya gitti. Kayınvalidem de gelecek onunla beraber. Çünkü Doğan gece düğüne gidecek saat sekizden sonra. Onu bir ara çekmem lazım. İlk önce çünkü o videoyu yayınlayacağım ki yayınlandı. Neyse bu şekilde yani. Şimdi biraz dinleneyim. Birazdan zaten Doğan gelecek. Ondan sonra Doğa'yı ona <laughs> devredip ben mutfağa gideceğim.
Neyi çekeceğim?
Vlog.
Balkız, uyandın mı? Hı? Balkızım.
Şu tişört de üzerime yapıştı artık. Biraz önce sizlerle beraber bakımlarımızı yaptık ama yaptığımız saat kaçtı bir sorun bana. Saat bir civarı falandı. Şimdi saat üç buçuğa geliyor sanırım. Bakalım. Evet, üç buçuk olmuş saat. Biraz önce komşularımız bizdeydi. Bebek için geldiler. Bir saniye. Biraz önce komşularımız bizdeydi. Doğa için geldiler, doğayı görmeye. Ondan sonra şöyle bir kahve içtik falan ve kalktılar. Benim de böyle evde işlerim var aslında. Hazır Doğa da uyuyorken, çünkü şimdi uyudu o da. Onu uyuttum ve kamerayı hemen açtım. Ee, uyurken bir şeyler yapasım var aslında. Yani iş yapmam <laughs> gerekiyor. Şöyle bir derleyip toplamam gerekiyor ama hiç yapasım da yok. Hem yapasım var deyip hem yapasım yok demek aslında hem iş yapmak istiyorum ama hem de dinlenmek istiyorum demek arkadaşlarım. Ee, bir tane de kargom geldi. Onu göstereceğim ama önce şu kahve bulaşıklarını bir birlikte toparlayalım. Bu ara böyle yani yoğun koşuşturma, sürekli bir gelen oluyor. Çünkü kırkına kadar doğayı görmeye çok kimse gelmedi neredeyse küçük olduğu için. Hala küçük ama artık yavaş yavaş eş dost gelmeye başladı. O da bu aralar çok tatlı, çok sakin. Gerçekten hani çok keyifli bir dönem geçiriyoruz. İlerleyen zamanlarda ne olur ne biter hiç bilmiyorum gerçekten. Nasıl ilerler bu süreç ama onu böyle sakinlik içerisinde büyütmeyi hedefliyorum. Ve şu anda gerçekten maşallah diyeyim, nazar değmesin. Sakin bir çocuk. Bizi böyle yormuyor, üzmüyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda da bir sıkıntı olmaz. Bu hafta artık birinci haftası. Yani doğuda artık bakarsanız aslında normal şartlarda. Ve tepkileri de zaten hani buna işaret ediyor. Çok güzel tepkileri var. Çok tatlı. O kadar tatlı ki böyle bazen alıp içime sokasım geliyor yani onu severken. Annelik değişik bir şeymiş yani gerçekten, hani olmadan anlamazsınız diyorlar ya, gerçekten olmadan anlaşılmayacak bir şeymiş. Böyle. Doğan gitmeden evi süpürdüm. Bu arada Doğan gitti. Te- komşularımız geldiğinde onları karşıladı ve gitti. Ben ondan önce evi bir süpürmüştüm zaten. Yani aslında bir toz alınacak. Banyolar temizlenecek. O kadar. Yani ben her gün zaten bir şeyler yaptığım için açıkçası evim pis de değil baktığınızda. Ama benim gözüme tabii ki de takılan çok şey oluyor. Bir villa da yaparım olmadı. Toz falan alırım. Zaten yatak odasını her gün üstten temizliyorum. Toz olmaması için. Çünkü doğa tıkanmasın diye. Orayı her gün dezenfekte etmeye gayret gösteriyorum. Elimden geldiğince. Havalar da bugün çok şükür soğudu. Şükürler olsun. Yani bu yazdan gerçekten nefret ettim arkadaşlarım.
O kadar böyle bunaltıcı ve sıcak bir yazdı ki. Üstüne bir de doğum yapıp lohusalığı da tam sıcak zamanlara denk geldiği için şey diyordum ben hep. Ya çok güzel zamana denk gelecek. Eylül tam soğuklara denk gelecek. Böyle yeni yeni hava soğuyacak falan diyordum. Ben tabii Temmuz'da doğum yapınca bütün hayallerim hayal oldu. Şu biberonumuzu da yıkayalım. Ben biberonları gün içerisinde yani böyle iki üç günde bir kaynatıyorum. Yalan değil. Çünkü gerçekten ona fırsat bulamıyorum işlere yetişmekten, doğayla ilgilenmekten. Gün içerisinde şu Unibaby ile sabunluyorum güzelce. iki üç günde bir de fırsat bulduğum ilk anda da kaynatıyorum. Hepsini bir araya toparlayıp. Fırça kullanmıyorum. Şu sünger onun ayrı süngeri. Çünkü bununla çok daha rahat yıkanıyor. Şöyle bastıra bastıra yıkıyorum ben güzelce. Bazen kettle'da su kaynatıp suyla çalkalayıp kaynar suyla o şekilde de yaptığım oluyor. Hani kaynatamadığım, içime sinmediği zamanlarda. Çünkü anne sütü çok kötü kokuyor gerçekten. Bir de biz takviye de kullanıyorduk. Bugün bitti daha takviyemiz. Anne sütü güçlendirici kullanıyorduk. Ondan dolayı böyle ikisi de birleşince çok kötü oluyordu gerçekten. Ama şimdi çok şükür ki öyle bir durum kalmadı. Bakalım tek başına sütle devam edecek bir süre. Anne sütüne yetene kadar. Umarım sütte de sıkıntı yaşamayız. Anne sütünde de bir sıkıntı yaşamayız. Size şimdi hemen aldığımı göstereceğim. Habire kargo açıyoruz. Bu ara almışım da almışım. Yine bir Amazon kargosuyla karşınızdayım. Ya Amazon bize gerçekten artık bedava ürün falan göndermesi gerekiyor. O kadar çok şey alıyoruz ki Amazon'dan. Bütün her şeyi Amazon'dan alıyoruz. Çünkü Doğan Amazon'u çok seviyor. Ve Amazon da gerçekten çok güzel indirimler yapıyor. Şuradan açayım. Ben bunun içinde ne olduğunu biliyorum tabii ki de. Hop, ay ağır bayağı da. Hisar'dan seksen dört parçalık çatal kaşık bıçak seti aldım. Sorun bakalım neden aldım. Normalde misafir takımım var bu arada. Yani evlenirken yine böyle bir seksen dört parçalık misafir takımı almıştım. Günlüklerim de vardı ama günlüklerimi benim biliyorsunuz. Şöyle şu şekilde saplı ve bunlar artık böyle iyice kırılmaya başladı. Zaten birçoğu kırıldı. Kahvaltı çatalım kalmadı mesela ki bunları ben çok ucuza almıştım. Yani evlenirken hani böyle günlük diye özenmemiştim açıkçası. Sonra Doğan'a dedik ki alalım artık bir takım. En azından bizi uzunca bir süre götürsün. Zaten bu tarz çelik takımlar biliyorsunuz ki ömürlük oluyor, evladiyelik oluyor. O yüzden şöyle güzelce bir takım aldım. Bakalım inşallah beğeniriz. Çünkü bunun yorumları çok iyiydi. Yorumlarına bakarak aldım ben bunu. Aa, çok güzel. Hmm. Aa, bayağı güzel.
Acaba bunu mu misafire <laughs> koysam? Şöyle göstereyim. Bir dakika önce size şuradan bir göstereyim. Böyle bir takım. Şunlar falan. Damla modeli bu bu arada. Bayağı güzel yani. Hoşuma gitti. Şöyle hepsi var. Tatlı çatalı bıçağı var. Yemek çatal kaşık bıçağı var. Şöyle çay kaşığı var. Bir önceki modelde benim şeyim yoktu. Kaşık bıçağı yoktu günlüklerimin. Şimdi bıçağı da var. Bayağı beğendim ben. Acaba dedim şu malzemesi şey olur mu, ince olur mu, ama çok kalın, kaliteli. Zaten Hisar aldık yani. Hisar zaten güzel bir marka. Bunları ilk işim makineye atacağım ve hemen bir makineyi çalıştıracağım. Çünkü eskileri artık çöp. Bunları kullanacağım. Ne oldu anneciğim? Ne oldu annem? Acıktın mı benim güzel kızım? Bu sesler ne? Bu sesler ne? Hadi gel beslenelim. Rabbim, kocaman yatakta bir tanesi kadar. Şuraya bir bak. Tam bir bezelye. Tamam, şimdi var ya bak, ilk işim seni beslemek olacak. Yavaş. Tamam ama bak bunu vereceğim sana. Hii, bu çok güzel Doğa. Doğa al. Al annem. Al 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 benim bir tanem, bir tanem al. Bir tanem al. Siz de böyle savaşıyor musunuz? Meme, memede de aynı şeyi yaşıyoruz. Biz savaşıyoruz resmen. Ben bazen meme veriyorum. Böyle keyfi yerindeyse. Çünkü almıyor, almak istemiyor. Çoğunlukla da biberon veriyorum, yalan değil. Çünkü istemiyor çocuk yani. Krize giriyor. Memeyi şu an tutamıyor zaten. Tutmak istemiyor da edepsizliğinden yani, kesin artık ben bunu anladım. Çünkü bir iki kere verdiğimde tuttu. Onun dışında da tutmadı. Keyfi yerindeyse dediğim gibi tutmak istiyor. Silikon uç kullanıyorum. Silikon ucunu da içine biberondan arta kalan böyle damla damla sütü koyuyorum. Ki ilk böyle çektiğinde hemen süt gelsin diye. Çünkü bizim çocuğun tahammülü yok erken doğduğundan da anlaşılacağı üzere. Ondan onu çekince çekmeye şevk geliyor en azından. Çocuk çekiyor biraz daha. Arkadaşım aramıştı. Kızı kaç saattir aramadım. Hemen bir ona döneyim. Bu minik burada yatarken yarım saattir kırk dakikadır bu şekilde uyanık yatıyor. Ben de şuraya bir yoğurt çorbası yaptım. Burada nanesi yandı. Birazdan koyacağım. Şurada da patates yemeği yapacağım.
Bu toz biberli falan ben yapıyorum ara ara biliyorsunuz. Hemen onu yaptım. Yarım saattir de yarım saattir de arkadaşımla telefonda konuşuyoruz. O sırada konuşurken yaptım bunları da bir yandan. Şimdi hemen şu çorbanın yağını ekleyeyim. Birazcık sanki kestirdim gibi geldi ama kesilmemiş çorba. Çok şükür. Böyle buğdaylı bir yoğurt çorbası. Hemen naneyi de şöyle mis gibi. Havada serin ya, çok güzel oluyor bu çorba. Hemen size göstereyim. Biliyorsunuz ben buğdayları dondurucuya atıyorum ve bunu buğdaylı yapıyorum. Çok da lezzetli oluyor. Patatesim de burada haşlana dursun. Artık işim bitti. Şurada da böyle bir talihsizlik yaşandı. Ben bunları tekrardan kolye koydum arkadaşlarım. Çatal, kaşık, bıçak seti. Neden derseniz. Çünkü çatallardan bir tane eksik çıktı. Kahvaltı çatalı. Küçük çatallardan, yani tatlı çatalı daha doğrusu. Eksik çıktı. Ee, o yüzden hemen iletişim kurduk. Tekrar yenisini gönderecekler. Biz de bunu iadeye göndereceğiz. Muhtemelen bu tekrar bir iadeden gelmişti ve bize tekrar geri gönderdiler. Ne kadar çok tekrar dedim. Ondan dolayı e, biz de hemen iletişim kurduk. Bir tanesinde de çizik vardı bıçaklardan. Kontrol ederek açmışım Allah'tan. Biliyorsunuz tam makineye atacaktım. Atmadan hiç değilse farkına vardım. Sayarak koymuştum zaten. O yüzden tekrar hemen onu yarın iadeye göndereceğiz. Bize yenisi ne zaman gelir artık bilmiyorum. Geldiğinde tekrar vlogda olursam zaten size gösteririm. Seni yerim. Seni yerim. Bu fıstık burada uyudu arkadaşlarım. Paket. Ben de akşam hazırlığına giriştim. Hatta e, arkadaşımla konuştum demiştim. Biliyorsunuz yarın bize gelecekler. Şöyle bir şeyler hazırlayayım istiyorum. Çayın yanına rahatlıkla yeriz. Kurutmalıklarım vardı biliyorsunuz. Geçen sene videolardan eğer hatırlarsanız birlikte kurutmuştuk zaten. Şimdi onlardan patlıcan ve biber çıkarttım. Dondurucuda poğaçam var, böreğim var. Bu zamanlar için böyle ayarlamıştım, kaldırmıştım. Hani daha sonrasında doğumdan sonra gelen giden olursa hızlıca pratik olur, fırına atarım en azından diye. Ee, o var, onu çıkartırız. Bir de tatlı alırız. Tamam, yeterli olur diye düşünüyorum çayın yanında zaten. Şimdi yarın gelecekleri için fırsat bulamayabilirim evi derli toplu doğayla ilgilen derken. Ee, en azından onu hazırlayayım, kaldırayım dolaba. Yarın sadece pişirmesi kalır. Şimdi şuraya soğanlarımı çıkarttım. Bir tanesi şu akşam yemeği için olan patatesin soğanı. Bir tanesini de diğerini de e, dolmanın içi için hazırlayacağım. Bir yandan sizlerle beraber yapalım. Sizi şöyle koyayım. Şunu gösterdim mi göstermedim mi inanın hiç hatırlamıyorum. Bunu Doğan'ın kuzenleri tavsiye etmişti bana. Sinbo'nun böyle şarjlı E, mikseri, robotu. Benim robotum yoktu. Eğer hani ihtiyacım varsa bu tarz bir şeyde iş görür diye bana tavsiye etmişlerdi ve gerçekten iş görüyor. Şöyle dörde bölüyorum içine. Geçen gün evde çok fazla domatesim vardı. Onları da dondurucuya attım. Şey yaparak böyle bundan geçirerek dondurucuya attım. Konserve gibi değil de dondurucuda hazır yemeğin içine atmalık dursun diye. Domates salçası ekliyorum bolca. Maydanozları böyle doğrayıp dondurucuya atıyorum bu arada. Bozulmaması için. Çünkü kesmedim bozuluyor. Kullanmadım mı bozuluyor. Böyle içine. Biber salçam da çok az kalmış. Daha var dolapta devamı da bunun dibini bence ben kullanayım. Sumak katıyorum. Böyle ekşilik versin diye ben kuru dolmada çok severim sumağı. Tuz, nane ve zeytinyağı. Bolca zeytinyağı. Şimdi şöyle bir kenarda dursun. Patates yemeğini yapayım. Ondan sonra dolmaları hazırlayacağım.